Nemrut putlarını kırdı diye İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attı. Çocuklara masal olarak okutuyoruz bunları biz. Çizgi film yapıldı bunlardan. Bu topraklarda İbrahimlik yaptığı için az insan mı zindanlarda çürüdü gitti? Şiiriyle puta dokunmuş olma ihtimalinden dolayı kaç Müslüman şair zindanlarda çürüdü? Ne Nemrut sanal bir masaldır, ne de insanın genlerinde put yapıp putuna tapınmak sanal bir hastalıktır. İnsani bir hastalıktır. Verem insanlıktan kalkmaz. İlaçla bastırıldı, bastırıldığı için verem ortaya çıkmıyor. Bir sene insanlar vereme karşı tedbir olan şeyleri yapmasınlar, verem baba ortadadır gene. Rabbimiz Adem Aleyhisselam'dan beri aynı insanı yaratıyor. Kulak, göz, el, beyin, kalp, her şey aynı. Aynı dünyada yaşanıyor. Hastalıklar, sıkıntılar, aynı hastalıklar, aynı sıkıntılardır. Bir kısmı üstü örtülmüştür. Üstü örtüleni biz yok zannediyoruz. Nemrut'u yok zannediyoruz. Lut Aleyhisselam'ın kavminin çirkinliğini bitti zannederken biz, aa ne rezil insanlar derken Avrupa'da kanunla koruma altına alındı. Lut Aleyhisselam zamanında rezillik olarak biliniyordu zaten. Ne kanunla ne de örfle korunma altına alınmamıştı. Artı, o zamanın üstüne artı getirildi, kanunla koruma altına alındı. Dernekleri oluştu. Sivil toplum örgütü haline geldiler. Nemrut'un putları kanunlarla korunuyor. Adıyla anılan dağ turizm cennetine döndü. Hiçbir hastalık kökten gitmiyor. Gitmez. Dünya var olmasına gerek yok o zaman. İşte evde kalır hastalığı, diri diri kız gömme hastalığı insanlıktan 571'den sonra gitmemiştir.